Merhabalar, ben Serter Karataban. bin dokuz yüz doksan üç yılında İstek Ulubey Okulları'ndan mezun oldum. İstek Ulubey Okulları'nda lise hazırlıkla girdim ve dört sene tam burslu olarak okuduktan sonra Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandım. bin dokuz yüz doksan yedi yılında bugün şu anda içinde olduğumuz Forest Mimarlık Mühendislik Sanayi Ticaret Limited şirketini kurdum. Halen aktif olarak orada mimar olarak görev yapıyorum. Uzunca bir zamandır çeşitli üniversitelerde öğretim görevlisi olarak da proje yürütücüsü görevi üstlendim. iki bin on sekiz yılından beri de Yeditepe Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde e, tecrübelerimi, deneyimlerimi, bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. İSTEK Okulları benim hayatıma gerçekten çok şey kattı diyebilirim. Eşimle o yıllarda İstek Ulubey Lisesi'nde tanıştım. İstek Ulubey Okulları ile ya da İstek Vakfı ile o dönem kurduğumuz bağ o kadar güçlüydü ki şu andaki sosyal çevrem, eşim, dostum, arkadaşlarım genelde İstek Vakfı okullarında okumuş, yetişmiş insanlardan oluşuyor. Hatta o bağ bende o kadar kuvvetli ki oğlum yine İstek Vakfı'na bağlı okullardan birinde eğitimine devam ediyor. Mimarlık mesleğini yapmam, sevmem ve tutunmamdaki gerçekten doğru ilişki kurulması, Ulubey Lisesi yıllarındaki sosyal hayatım. Çünkü müzikle uğraşıyordum ve okul orkestrasını kurmuştum. Hatta okuldaki birçok organizasyonu hocalarım benden isteyerek bana yaptırırlardı. Gezi, seyahat, gitmediğim organizasyonları dahi ben yapardım. Birçok sportif faaliyette bulundum. Okulun birçok takımında lisanslı olarak spor yaptım. Hatta vakıfta üniversiteye girmeden önceki yıllarda birkaç okulda daha kız futbol takımı kurarak, kendi okulumuzda da kız futbol takımı kurarak bir turnuva düzenlemiştik. Daha sonra hem vakıftaki Mezunlar Derneği'nde hem kendi okulumda Mezunlar Derneği'nin kuruluşunda görev aldım, başkanlıklar yaptım. Gerçekten Ulubey Lisesi ve İstek Vakfı dışarıda gördüğümüz birçok diğer kuruma göre özellikle yetkin bağ kurma, dostluk, kardeşlik bağı kurma anlamında çok güçlü bir şekilde ilerliyor ve ben bu ailenin bir parçası olmaktan da çok mutluyum.